Kızarmış mantılı yayla çorbası. Yarım su bardağı pirinç, 100 gram mantı, 600 gram yoğurt, 2 yemek kaşığı un, 1 adet limon, 1 yumurta, 1 su bardağı su, tuz. Süslemek için 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tutam taze nane, pul biber. Evet şefim.
Şimdi öncelikle kızarmış mantılı, ekmek yedirmeyen yayla çorbası için hemen harcımızı, şeyimizi hazırlayalım. Önce bir ayran karışımından başlayalım mı?
Yarım bardak pirinci koyduk, kaynıyor. Onun böyle iyice pişiyor olması gerekiyormuş.
Suyumuz kaynıyor ama bunu isterse evde eğer kemik varsa kemik suyunu kaynatıp yaparsak daha lezzetli ve daha şifa dolu olur. Bu arada kemik suyu demişken kemikleri kasapta kesinlikle bırakmayın sevgili izleyiciler.
Bence de.
Bunları satırla kırdırıp içindeki o ilikler doğal kolajen. Yani hanımefendilerin güzelliğinde doğal kolajen.
Evet.
Yani onu oradan alıp kaynatın, çorbalara, çocuk mamasına kadar kullanabilirsiniz. Zaten uzmanlar bunu açıklıyor. Bu arada yoğurdumuzu birazcık şöyle karıştırıyoruz. İçerisine unumuzu ilave edeceğiz. Çorbamızı koyu istiyorsanız eğer unu fazla tutabilirsiniz ama koyu olmasın. Zaten bir de mantı, kızarmış mantı ilave edeceğimiz için çok fazla koyu olmasın diyorsanız da
Orada ne kadar yoğurt vardır? 700 gram falan var mı?
yani ortalama 500, 600, 700'e yakın.
Ona 2 kaşık kadar un koyduk.
Şimdi içerisine limon suyumuzu, limon da gene tercihen eğer ekşi olsun istiyorsanız çorbanız bir limon daha ilave edebiliriz. Ben şimdi bir tane limon ekledim.
Tamam.
<clears throat> Pardon.
Şimdi böyle çorbalarda en çok başımıza gelen şey kestiriyoruz çorbayı. Korkulu rüyamız.
Şimdi şöyle
Var mı püf noktan?
şu anda hani soğuk sıcak her şeyde vardır. Mesela baklava yaparsınız, şerbet sıcak, yağ kızgın. Bunların hepsi dikkat edin, biri soğuk biri sıcak, biri soğuk biri sıcak. Yani burada bir çakışma esnasında ne oluyor? Atom bombasını patlatmış oluyorsunuz. Yani burada yemek yaparken de bir takım şeylere dikkat etmek lazım. Yoğurt çabuk kesilen bir şey. Ne yapacağız? Kaynayan sudan bunu ılıştıracağız. Yani belli bir ısıya gelene kadar bu sudan yavaş yavaş ilave edeceğiz. Sonra bu karışımı yavaş yavaş buraya yedirirsek birbirine alıştırmış olacağız.
Sorun yaşamamamız gerekiyor.
Tuzlu su, tuzsuz su gibi yani. Şimdi bu kaynayan suyumuzdan şöyle yavaş yavaş
İstersen ben karıştırayım sana.
şöyle vereyim ben size. Ilıştıralım.
İkisinin ısısı denklenene kadar yavaş yavaş bunu yapacağız. Sonrasında da kaynayana kadar karıştıracağız.
Tabii ki.
Sizin nasıl gelişti şeflik hayatınız?
Benimki çok ilginç. Yani oyuncu olacağım diye evden yola çıkıp sonra kendimi mutfakta bulan bir hikayem var.
Tokatlısınız.
Tokatlıyım, evet.
Yani kaç yaşında çıktınız Tokat'tan?
Yani 13-14 yaşlarımdaydı.
Oo, çok.
Çıktım geldim.
Tek başınıza.
Tek başıma.
Nasıl? Ben baş kaldırdınız, gidiyorum mu dediniz?
Babacığım ben dedim gidiyorum, oyuncu olacağım. Çünkü <laughs> yani çok böyle Yeşilçam filmlerini izlediğimizde kendimizi tutamıyorduk.
<laughs> Güzel.
Bir de Allah vergisi işte gördüğünüz gibi bir çene vermiş Allah bize. Hep çok konuşuyorum.
Hı hı. Güzel bir avantaj.
İşte mahalledeki orada sevimli ablalar o zamanlar işte çay kek yaparlardı. Bana konuş derlerdi. Ben de konuşurdum. Niye konuştuğumu da bilmiyorum ama hep gülerlerdi. Niye güldüklerini de bilmiyorum.
Stand-up edasında.
Yani aynen öyle. Sonrasında içimizde olan bir tiyatroculuk olduğunu hissettik. Hocalarım falan da işte illa mutlaka sen hiçbir şey yapma, git tiyatroya. Zaten doğallıktan böyle bir oyuncu ruhun var dediler. Sonra geldik. Birkaç dizi, birazcık oyunculuk.
Ya dizi var mı?
Tabii ben çok güzel figüranımdır.
Nasıl?
Akşama kadar kuru fasulye yerim. Arkam ünlüdür öyle ya. <laughs> Yani şimdi biz bu işe tam başladığımızda ben illa gidip bir ajansa gittim şey yaptım ama çok başıma işler geldikten sonra ben dedim ki oyunculuk bize göre değil. İyi bir yönetmenden de fırça yedik.
Bu nasıl şef oyunculuktan şefe döndüğünüzü tamamlamadık. Çorbamız tamamlandı.
Çorba şöyle bakalım.
Kaynayana kadar karıştırıyoruz.
Yani kıvamı gördüğünüz gibi şuradan bakabilirsiniz.
Çok güzel oldu.
Bakın hani biz de aynı işlemi yaptık. Hiçbir herhangi bir şey eklemedik ama kesilme olmadı. Yani yapılması gereken aslında basit bir şey. Kaynayan sudan soğuğun içerisine ılıştırmak, sonrasında ikisini beraber ilave edip karıştırmak.
Ama henüz işlem olarak bitmedi değil mi?
Hayır hayır.
Eğer bırakırsak karıştırmayı kesilebilir.
Kesilebilir. Kesilebilir. Bu biraz bir,
Kapattıktan sonra altını kapak kapatırsanız yine kesilecektir.
yani şöyle bir hava şeyi bırak, yani kepçeyi içinde bırakıp yan koyarsak sıkıntı olmaz.
Evet.
Sonrasında ne yapacağız? Buna güzel mantılarımızı kızartacağız ve taze nane ile, kuru nane kullanmayacağım ben. Çünkü kuru nane hani çok böyle hem tadını, aromasını vermiyor.
Hı hı.
Ne yapacağız? Birazcık tereyağında pul biber ve taze nane ile de bir sos yapacağız.
Şimdi üzerine şefimiz güzel bir mantı kızartacak ve nane yakacak. İkisini de sunuma bırakalım. İkisi de böyle güzel caz cuz sesler çıkarsın bize. O zaman klasik yayla çorbasının tarifini bir kere daha izleyin.
Aynen.
Biz hemen ikinci yemeğin hazırlığını yapalım.